Hoş geldiniz. İyi akşamlar arkadaşlar.
Burada yok. Ebrar diye bir arkadaşımız var.
Evet.
Karşılar Sayın Valim.
Bu olur inşallah.
İnşallah Sayın
2023'teki bu hadiseleri inşallah yaşamayız.
İnşallah Sayın
Hepinize hem sahadaki emniyet güçlerimiz, jandarma teşkilatımızın değerli mensupları, sağlık teşkilatımızın kıymetli mensupları, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Afiyet olsun. Bari içecek de verseydiniz. <laughs> Var mı çayınız, çorbanız? Var. Var mı? Üşümüyorsunuz değil mi?
Çok sağ olun.
Allah sağlık sıhhat versin.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Hayırlı nöbetler arkadaşlar. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Allah acı şifa versin. Yenge gözünüz aydın. Allah analı babalı büyütsün. Oğlan mı kız mı? Oğlan. Allah analı babalı büyütsün. 2023'ten 2024'e girerken tabii ülkemizin her tarafında olduğu gibi asayiş bizim için güvenlik ve vatandaşımızın huzuru şu anda bizim için öncelik arz etmekte. Ve çok şükür şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla gerek araç sürücülerimiz gerekse kontrol noktalarımıza şu ana kadar olumsuz bir duruma rastlamadık. Hastanelerimizde de acil servislerimizde doktorlarımız normal rutin çalışmalarını yapıyor. Çok büyük bir yığılma veya herhangi bir özel bir durum da yok. Genel itibariyle Bayburt'ta şu an 2023'ten 2024'e giriş noktasında huzurlu bir şekilde hayat devam ediyor.
Uzman Çavuş Sait Özdemir.
Geri gel abi.
Uzman Çavuş Haydar Raşa.
Hayırlı akşamlar.
Sol. Uzman Çavuş Tekin alayım.
Şöyle akşam çok tabağı alın şöyle.
Sağ olun Sayın Valim.
Evet, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Evet, Bayburt Valisi'nden. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Nereye yolculuk?
Demirözü'nden Aydıntepe'ye gidiyorum.
Aydıntepe'ye gidiyorsunuz.